Moldovan dokunuyor, Balic yuvarlıyor, Moşe ile Fenerbahçe oyunu başlatıyor ama ilk ataklar Erzurumspor'dan. Muhammed atlattığı tehlike peşinden Fenerbahçe Tayfun'la karşı kaleye yükleniyor. Balic araya giriyor. Balic yanında Beganovic var. Balic Beganovic mücadelesi. Balic pozisyonu hakim. Ortası mükemmel ama kimse vuramıyor. Fenerbahçe yine yükleniyor. Hök. Hök sokuluyor. Bir verkaç denemesi Metin Diyadin vermedi. Metin Diyadin birden ortaya döndü. Bir ara pası, ters bir vuruş ve ağlara giden top. Burak kendi kalesine gönderiyor bu topu istemeden. Moşe ayak uzatıyor. Burak topu uzaklaştırmak isterken top filelere gidiyor. Altay üzgün, Burak üzgün. Fenerbahçe 1-0 önde ve işte kale arkasından Fenerbahçe'nin 5. dakikada kazandığı gol tekrar ekranlarınıza geliyor. Sarı lacivertler sevinç içinde, peşinden ataklar başlıyor. Faysal uzaktan vuruyor, dışarı gidiyor top. Erzurumspor yine geliyor rakibinin üzerine. Muhammed tüm hatlarıyla Erzurumspor rakip kalecide Muhammed sırtı kaleye dönük. Dönüp vurmak istiyor. Uçe bırakmıyor. Uçe uzaklaştırıyor ve hemen Fenerbahçe atağa başlıyor. Bir kornerle devam edecek tehlike. Balic kaleyi yokluyor. Kale ağzında Moldovan, offside bayrağı havada. Kaleci Altay, pozisyonu tekrar izliyoruz. Moldovan tek başına kale sahasının ön çizgisinde kalmış gördüğünüz gibi. Yeniden Erzurumspor'un beraberlik çabaları var. Muzaffer'in ara pası, Muhammed offside bu defa. Bu pozisyonu da tekrar ekranlarınıza getiriyoruz. Muzaffer yuvarlıyor, Muhammed offside durumunda. Balic, Balic kaleye sert vuruyor. Kale ağzında Altay'ın yumrukları. Yine Balic yüklendi. Faul işareti var. Biz bu tehlikeli pozisyonu tekrar izliyoruz. Peşinden Erzurumspor karşı kalede Muhammed yükleniyor. Rüştü rahat önlüyor bu pozisyonu.
Fenerbahçe hata. Metin Diyadin bir ara pası, Baliç bekletmeden vuruyor, çaprazdan dışarı gidiyor. İşte Metin Diyadin'le Baliç'in birlikte yarattıkları tehlike. Şimdi Fenerbahçe hata. Baliç, Tayfun, Baliç. Tayfun ortalıyor arka direğe. Kafayı vuramayan Moldovan. İlk yarının son bölümü, Erzurumspor'un baskısı artıyor. Kürşat. Kürşat sol ayağıyla ortalıyor kale ağzına. Uçe çıkarıyor. Burak kontrolünü alıyor topu. Bir verkaç. Yine Burak gol pozisyonunda, Burak vuruyor ve Rüştü'nün ayaklarına çarpıp mutlak bir golden kurtuluyor Fenerbahçe kalesi. Muhammed soldan devam ettiriyor hata. Burak Muhammed paslaşması. Hök kayarak müdahale ediyor. Moşe topu kaçırıyor. Moşe. İlker ortadan geliyor. Metin Diyadin sol çaprazda. Begoviç kapatmaya çalışıyor açığı. Metin Diyadin. Bir verkaç. İşte biraz önce Erzurumspor'un Burak'la kaçırdığı pozisyonu tekrar ekranlarınıza getiriyoruz. Bir başka deyişle Rüştü'nün kurtardığı pozisyon. Yine Metin Diyadin. İlker ortada. Moldovan vuramıyor bu topa. Bu defa Baliç uzun bir orta. Sekiyor. Yine Moldovan. Moldovan çaprazda ve kaleci Altay'ın ayaklarına çarpıyor. Bu pozisyonda da sonuç alamıyor Sarı Lacivertler. İşte Altay'ın karşıladığı top. Falsolu bir top kale ağzında, karambol. Eller havada. Tehlikeyi Uçe uzaklaştırıyor. Muzaffer uzun top. Defansın arkasına bir hata. Muhammed önüne çekiyor, dışarıya vuruyor. Atak sırası Fenerbahçe'de Baliç'in vurucu, kaleci Altay'ın yumruklarından çıkıyor. Baliç'in frikiği tekrar ekranlarınızda, çok çaprazda. Açısı çok dardı ama kaleyi vurmayı tercih etti. Fenerbahçe yine yükleniyor. Bir ara pası. Moldovan yerden orta, kaleci Altay'ın ellerinde top. Atak sırası Erzurumspor'da, kale ağzında bir karambol. Defanstan gelen Alparslan da yükleniyor ve Erol topu kaçırıyor. Bir ara pası Tayfun'dan. Moşe ortaya çeviriyor. Moldovan, Moldovan sokuluyor kaleci karşı karşıya ve golü atıyor. 55. dakika Fenerbahçe Erzurum deplasmanında 2-0 galip duruma yükseliyor bu golle. İşte Roman golcünün Fenerbahçe'nin ikinci golü olarak filelere yolladığı top ve golün sevinci.
Erzurumspor savunmasında hatalar. Bir orta kale ağzına Metin Diyadin geliyor. Kürşat sektiriyor korner. Hüseyin kaptırıyor topu, Moşe dokunuyor. Moldovan bir ara pası, Baliç sokuluyor. Baliç offside diyor maçın hakemi Metin Tokat. Baliç kullandı. Moşe dönerek sert vuruş dışarıda. Pozisyon tekrar ekranlarınızda. Son haftalarda hayli formda Moşe bu hareketinde onu gösteriyor. Ve bir uzun top Muhammed kaleciyle karşı karşıya ama çalan bir düdük var. Offside Muhammed için. Tayfun ikili mücadele. Tayfun arkasında Soner var. Soner topu söküp alıyor. Bir ara pası Muhammed'e. Muhammed Uçe karşılıyor. Vuruş Uçe'den Rüştü ve çıktı mı çıkmadı mı bırakmıyor Rüştü. Erzurumspor'un üst üste yaptığı ataklar var. Fenerbahçe savunması gol fırsatı vermemeye çalışıyor. Bir hava topu daha Uçe'den Rüştü'ye gidiyor. Metin Diyadin, Moşe, Metin Diyadin. Bir ara pası, kimse yok. Kaleci Altay. Ve bir hatalı pas. Baliç kaptı. Metin Diyadin yanında bıraktı. Metin Diyadin bomboş pozisyon ortaya çeviriyor. Savunma çıkarıyor Ali Rıza ile. Şimdi Erzurumspor Fenerbahçe kalesinde. Sert vuruş Alparslan'dan, kaleci Rüştü. Yine Erzurumspor hata. Bir uzun top bu defa Muhammed'in önüne. Uçe arkasında kaldı. Muhammed Uçe. Uçe yetişiyor. Muhammed yerde. Devam ediyor atak. Muhammed vuruşu çok yavaş ve savunmadan dönüyor. Erzurumspor atağa devam ediyor. Bu defa Kürşat. Muhammed. Atay pozisyona hakim. Bir ortada Atay'dan kale ağzına doğru. Kafayı Ali Rıza vuruyor. Dışarı gidiyor. Şimdi Fenerbahçe atakta. Boliç. Boliç ikinci yarıda oyuna girmişti. Boliç şut pozisyonunda, vuruş çok yavaş. Kaleci Altay için kolay top. Ataklar karşılıklı bu dakikalarda. Alparslan'ın vuruşu Rüştü için zor bir top değil. Şimdi Metin Diyadin'in arapası. Moşe çabuk vuruyor. Yine Altay karşılıyor. Faysal uzaklaştırdı. İşte Moşe'nin 3. gol kovaladığı dakika. Yine Moşe. Hök akını sürdürüyor. Boliç. Boliç bu defa sert vuruyor. Yine kaleci Altay.
Fenerbahçe 2-0 önde ve Baliç'in önünde top. Baliç arkasında Hüseyin kaldı. Baliç süratle geliyor. Çaprazda dışarı vuruyor. Ortadan gelen kimse yoktu. Baliç kendi kullandı şansını. Şimdi uzun topla Erzurumspor karşı kalede. Topa Muhammed uzanamıyor. Yine Baliç, bir verkaç. Metin Diyadin. Metin Diyadin çaprazda. Gol pozisyonu kaleci Altay'ın ellerinde kalıyor. Tekrar izliyoruz. Fenerbahçe'nin kaçırdığı bir başka ve önemli gol pozisyonuydu. Ve Metin Tokat bu ilginç mücadeleyi bitiriyor. Erzurumspor 0, Fenerbahçe 2.